Evet arkadaşlar, şimdi kareköklü sayılara başlıyoruz. Daha doğrusu köklü sayılara başlıyoruz. A eleman R olmak üzere arkadaşlar. A bir reel sayı. Bakın kökün içerisindeki sayının reel olmasını istedik. N pozitif tam sayı olmasını istiyoruz. Yani kökün derecesi pozitif tam sayı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Kökün derecesi kesirli olamaz. Pozitif tam sayı olmak zorundadır. Yani sıfır da olamaz arkadaşlar kökün derecesi. X üzeri n eşittir h eşitliğini sağlayan sayıya köklü sayı denir. Yani x üzeri n eşittir a. Yani bu denklemi sağlayan, bu eşitliği sağlayan x değerine biz köklü sayı diyoruz. X değerine köklü sayı diyoruz. Yani diyelim ki x üzeri 5 eşittir 2 ise arkadaşlar x nedir? Bu eşitliği sağlayan x değerine biz köklü sayı diyoruz. Peki biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Üslü sayılardan hatırlarsanız arkadaşlar, üslü sayılardan bunun derecesinin biz 1 olduğunu söylemiştik. X'in kuvvetini 1 yapmak için her ikisinin kuvvetini neye bölüyoruz? 5'e bölüyoruz arkadaşlar. 5'e böldüğümüz zaman x'in derecesi 1 oldu. 2 üzeri 1 bölü 5. Demek ki 2 üzeri 1 bölü 5 dediğimiz köklü bir sayıymış. Peki biz gösterirken gösterim olarak nasıl gösteriyoruz köklü sayı arkadaşlar? Bakın bu kesirli, yani kuvvetin kesirli olması, bu zaten 2'nin derecesiydi arkadaşlar. Yani 2 üzeri 1'di. Paydadaki sayı kökün derecesini belirtiyor arkadaşlar. Kök 5 içerisinde 2 şeklinde x'i biz söylüyoruz. O zaman yani m'inci dereceden kök içerisinde a üzeri n dediğimiz bu sayıyı biz üslü sayı olarak yazarsak a üzeri sayının derecesi bölü kökün derecesi. Kökün derecesi payda yazılıyor. Arkadaşlar kuvvet kesirli olursa bu ne anlama geliyormuş? Köklü sayı olduğunu anlayacakmışız. Kuvvetin kesirli olması bu sayının köklü sayı olduğu anlamına geliyor. Paydadaki ifademiz ne? Paydadaki ifade kökün derecesini veriyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken, bakın burada uyarılarda bulunmuş birkaç husus var arkadaşlar. Peki bunlar nedir arkadaşlar? Arkadaşlar eğer kökün derecesi verilmezse biz bunun 2 olduğunu anlayacağız. Yani burada kökün derecesi şu an yazmadım. Mesela bu karekök 2 demek. Hatırlarsanız mesela tam sayılarda paydayı biz yazmıyoruz. Niye yazmıyoruz? Payda 1 olduğu zaman yazılmıyor. Bunun paydası var aslında, gizli paydası var tam sayılarda değil mi? 2 bölü 1, mesela 3 bölü 1 yazılmıyor. Mesela logaritmada da 10 tabanı. Çünkü biz bunları sık kullanıyoruz. Karekök sayılarla çok sık uğraştığımız için her seferinde 2, 2, 2 yazmaya gerek yok diyoruz. Ve en sık uğraştığımız şey bu olduğu için logaritmada aynı şekilde onluk tabandaki logaritmayla çok uğraşıyoruz. Her seferinde 10 yazmamak için kısaltılmış. Yani başka da bir amacı yok. Yani daha hızlı bir şekilde yazmak için her seferinde buraya 2, 2 yazmanın da bir manası yok denilmiş. Çünkü biz bunu sürekli kullanıyoruz. Yazılmadığı zaman da karekök olduğu anlaşılsın. Burada kökün derecesi 2 olduğu anlaşılsın. Olayın özü bu arkadaşlar. Şimdi Çift köklerde, yani kökün derecesi çiftse arkadaşlar kökün içerisindeki sayı negatif olamaz. Mesela buraya eksi 1 diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Arkadaşlar bu köklü sayı nereden geliyordu? Bu köklü sayı şöyle bakın, x üzeri 4 eşittir eksi 1 ise bu x'i biz yalnız bıraktığımızda ne oluyordu? 4. dereceden kök içerisinde eksi 1 oluyordu. Bakın buradaki tanıma göre gittiğimizde. Herhangi bir sayının dördüncü kuvveti çift kuvveti negatif olur mu arkadaşlar? Negatif olamaz. Çift kuvvet negatif olamaz arkadaşlar. Herhangi bir sayının çift kuvveti negatif olamaz. O yüzden de kökün derecesi çift olduğunda kök içi negatif olamaz arkadaşlar. Teklerde sıkıntı yok. Yani x küp dediğiniz sayı ne olabilir arkadaşlar? Eksi 1 olabilir. Neden? Hangi sayının küpü eksi 1'dir? Eksi 1'in. X'in siz orada eksi 1 olduğunu söylersiniz. Köklü olarak göstermek isterseniz de küp kök içerisinde eksi 1 yazarız. Tanımlıdır. Kökün derecesi tek olduğunda kökün içerisi negatif olabilir ama kökün derecesi çift olduğunda kök içi ne olmak zorunda arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle pozitif olmak zorunda. Dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi bu. Yani kökün derecesi çiftse kökün içerisindeki sayı sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olmak zorunda. Negatif olamaz arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi bakın burada kök dışına çıkartmadan köklü sayıların diğer özelliklerinden bahsediyoruz. Burada da kökün derecesi çift olduğu zaman dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bakın şu özellik bizim için önemli. Zaten tanım kısmı burası arkadaşlar. M'inci derecenin kök içerisinde a üzeri n. Biz bunu nasıl yazıyoruz olarak n bölen. Yani o zaman mesela 6. derecenin kök içerisinde x üzeri 6 desem. Mesela biz bunu nasıl olarak yazacağız? X üzeri 6 bölü 6 diyoruz arkadaşlar. Bakın 6 bölü 6 ile 6'lar birbirini götürüyor. Ne oluyor arkadaşlar? X üzeri 1 oluyor. O zaman kökün derecesiyle sayının derecesi birbirine aynıysa bunlar birbirini götürüyor. Bakın a olarak dışarı çıktı. Kökün derecesiyle sayının derecesi birbirine aynıysa bu a olarak dışarı çıktı. Dikkat edilmesi gereken şey arkadaşlar yine çift. Kökün derecesi çiftse ki burada olduğu gibi. Kökün içerisindeki sayının pozitif olması gerekiyor. Yani kök dışına çıkarttığımız zaman mutlak değerde dışarı çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Kökün içerisindeki sayı pozitiftir zaten kesinlikle. Neden öyle? Şimdi ona geldi. Diyelim ki karekök içerisinde eksi 3'ün karesi diyelim arkadaşlar bakın. Ne dedik? Sayının derecesiyle kökün derecesi aynı olduğu için bu 2 bölü 2 olarak yazacak. Yani normalde nedir? Eksi 3 üzeri 2 bölü 2 olarak yazacağız. 2 bölü 2 de 1'dir. Yani ne diyoruz hızlı bir şekilde? Sayının derecesiyle kökün derecesi aynı olduğu için birbirini götürür diyoruz. Tamam, götürür. Bu dışarı çıkacak. Peki nasıl dışarı çıkacak? Arkadaşlar eksi 3'ün karesi bakın çift kuvvet olduğu için ne olacak? Bu pozitif olacak. Yani aslında bu artı 9. Yani buradaki kare bu eksiyi pozitif yaptı zaten. Tam burada eksi ama karesi olduğu için bunu pozitife çevirdi.
Yani burası kökün içerisindeki sayı şu an ne olmuş oldu? Pozitif olmuş oldu. Biz bunu dışarı çıkartırken yani 9 dediğimiz sayı 3'ün karesidir arkadaşlar. İşareti pozitife dönüştürdü. 3'ün karesi ne olarak dışarı çıkacak? Kare ile karekök birbirini götürüyor. 3. O yüzden bazen işte yazılımda eksi 3'ün karesi şeklinde yazmış olabilirler. Yani buradaki tabandaki sayıyı bilmediğim için x falan verip harf falan kullanırsa bilemeyebiliriz arkadaşlar. O yüzden biz bunları dışarı çıkartırken pozitif yapmak için kesinlikle mutlak değerde çıkartmamız gerekiyor. Mutlak değer içerisinde eksi 3 diyeceğiz. Zaten o da sayıyı ne olarak çıkartıyor dışarı? Pozitif olarak çıkartıyordu. Yani buradaki sayı eksi 3 direkt artı 3 yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Niye kare artıya çevirdi? Bu da 3 olarak dışarı çıkar şeklinde söylüyorsunuz. Ama x olsaydı mutlak değer x olarak belirtmek zorundayız arkadaşlar burada. Arkadaşlar mesela 6. dereceden kök içerisinde x üzeri 28 diyelim. Mesela 28 6'ya tam bölünmüyor da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Burada sadeleştirme yapabilirsiniz. Bakın sadeleştirmeler yapılabilir. Bakın 28, yani biz bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? 28 bölü 6 olarak yazıyoruz. 28 kesirli bir ifade değil mi? Kesirli bir ifade. Kesirli ifadelerde sadeleştirme var mı? Var. Sadeleştirelim. 2'ye bölelim. 14. 6'yı 2'ye böldüm 3. Bakın sadeleştirelim. Biz bunu nasıl yazabiliyoruz o zaman? Bu kökün derecesini belirtiyor. Küp kök içerisinde x üzeri 14. Arkadaşlar her seferinde böyle uzatmaya gerek yok. Bakın kökün derecesiyle sayının derecesini sadeleştir. X'i 2'ye bölündü 3. 2'ye bölündü 14 direkt yazabiliyoruz. Yani burada da bakın 6. özellikte de bunu belirtecek. Sayının derecesiyle kökün derecesi aynı sayıyla sadeleştirebilir. Yine aynı şekilde genişletebilirsiniz arkadaşlar. Yani ne demek bu? Diyelim ki bize küp kök içerisinde 5 verdi. Bize küp kök içerisinde değil de 6. dereceden kök içerisinde lazımsa, bana 6. dereceden kök lazım. Bunu 6. dereceden kök yapmak istiyorsam arkadaşlar bu aslında nedir? 5 üzeri 1 bölü 3'tür. Benim paydasını 6 yapmak istiyorsam ne yapacağım? Kesri genişleteceğim. Pay ve paydasını aynı sayıyla çarpıyorum bakın. Genişlettim kesri. 5 üzeri 2 bölü 6 oldu. Şimdi ne oldu biz bunu? 6. dereceden kök içerisinde 5'in karesi. Peki hızlı bir şekilde yapsak nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde uzatmadan. Ha, pay ve payın yani sayın kökün derecesiyle sayının derecesini aynı sayıyla çarpabiliyoruz arkadaşlar. İkisini de 2 ile çarptık. 3 2 ile çarptım 6, 1 2 ile çarptım 2. Bakın sadeleştirebiliyoruz da çarpabiliyoruz da arkadaşlar. Biz bunları pratik olarak kullanacağız. Arkadaşlar 7. özellikte de şunu diyor. Kökün içerisinde mesela karekök içerisinde 3'ün karesi çarpı 5'in 4. kuvveti çarpı 7'nin 7 diyelim. 7'nin karesi falan yazacaktım ya, 7 diyelim. O çıkmasın mesela, içeride kalsın bu sefer. Arkadaşlar arada çarpma olursa tek tek çıkartabilirsin. Çarpmada herhangi bir sıkıntı yok. Mesela 3'ün derecesiyle kökün derecesi çıktı. 3 kendini dışarı atabilir arkadaşlar. 3 çıkar. Bakın 5'in derecesiyle kökün derecesini biliyorum. 4'ü 2'ye böldüm. 2. 4 bölü 2 oluyor ya 5. 4 bölü 2 olduğu için bu 5'in karesi olarak çıkar. 7 1 bölü 2 yani 7 üzeri 1 bölü 2 olmuş oldu. 7 ne olacak arkadaşlar? İçeride kaldığı için o direkt kök 7 olarak yazabiliyoruz. Tekrar toparlayacak olursam arkadaşlar yaptığım işlemi tekrar uzun bir şekilde ifade edeyim. Mantığı iyice kavrayın. Çünkü bunları ara işlem olarak kullanacağız arkadaşlar. Sürekli karşımıza çıkacak.
Bakın arada çarpma olursa, bak toplama falan değil arkadaşlar. Arada çarpma olursa ayrı ayrı düşünebiliyoruz. Çarpmada kuvvet parantezini alabiliriz. Şimdi çarpma işlemini yaparken bakın 9. özelliğe bakın. Çarpma işlemi yapabilmemiz için sayılarda kök derecelerinin aynı olması lazım. Kök dereceleri aynıysa bakın tek kök içerisinde, yani kök parantezini alıyoruz. Üslü sayılarda da hatırlarsanız ne demiştik? Kuvvetler aynıysa kuvvet parantezini alıyoruz. Kök dereceler aynıysa kök parantezini almış gibi oluyoruz. Tek kök içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Üslü sayılarda 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'tü mesela. Bunu kuvvet parantezine alıyorduk. 2 çarpı 5'in 3. kuvveti diyorduk. Burada da kök parantezini almış oluyoruz. Yani fark eden bir şey yok. Yani bu şekilde çarpım durumunda vermiş. Şimdi ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Mesela şunu karekök içerisinde 3'ün karesi, işte karekök içerisinde 5'in 4. kuvveti, karekök içerisinde 7 olarak düşündük. Bu ne olarak çıkacak? Sayının derecesini kökün derecesine böl 1. 3 üzeri 1 yani 3 olarak çıktı. Sayının derecesini kökün derecesine böl 5 üzeri 2 olarak çıktı. Sayının derecesini kökün derecesine böl kesirli geldi. O zaman biz o kök dışına çıkartmayacağız. Köklü olarak yazıyoruz arkadaşlar. Olayın esprisi bu. Yani çarpma ve bölme işlemlerinde bu özellikleri kullanabilirsiniz. Bakın bölme işleminde de köklerin derecesi aynıysa kök parantezine tek kök içerisine yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Kök parantezine alıyormuş gibi de düşünebilirsiniz olayı. Arkadaşlar matematikteki toplama çıkartma işleminin temel mantığının ne olduğunu söylemiş. Bakın toplama çıkartma işlemi var burada. Toplama çıkartma işleminin temel mantığı ortak paranteze almakta. Bakın n'inci dereceden kök x parantezine alıyoruz bakın arkadaşlar. N'inci dereceden kök x parantezinde burada ne kaldı ortak olmayan a? Burada ne kaldı artı b? Burada ne kaldı eksi c? Olay bu arkadaşlar. Matematikte toplama çıkartma diye bir şey yok. Ortak parantezde alma var. Şimdi bu birazdan işte bunlarla ilgili karışık sorular çözerek bu özellikleri pekiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar köklü sayılarda özellikle son dönemlerde köklü sayılar, yani kök içerisindeki sayıların yaklaşık değerinin bilinmesiyle ilgili özellikle sorularla karşılaşıyoruz yeni soru tarzlarında. Bunların yaklaşık değeri mesela kök 2'nin kök 3'ün özellikle bunların mesela kök 2, kök 3, kök 5'in yaklaşık değerlerinin bulunmasında son testimizde nasıl mantığın nasıl olduğunu da ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerine başlayalım. Arkadaşlar bakın sorulara baktığımız zaman sayıların dereceleriyle kök dereceleri birbirinin aynısı. Bunlar kök dışına çıksın diye veriyor. Peki kök dışına çıkarken dikkat etmemiz gereken husus neydi? Kökün derecesi çiftse mutlak değerde çıkar. Başka da bir esprisi yoktu. Bakın eksi 8. Bakın kare ile karekök birbirini götürdü. Arkadaşlar bu sayı mutlak değerde dışarı çıkacak. Yani mutlak değer içerisinde eksi 8. Yani artı 8 direkt yazabilirsiniz. Pozitif olarak çıkacak diyebilirsiniz. Eksi bakın kökün derecesi ile sayının derecesi birbirinden aynısı. Bunlar dışarı çıkacak. Bu olduğu gibi çıkacak arkadaşlar. Yani eksi 8 olarak çıkacak. Bir de burada eksi vardı. Parantez kullanarak yazıyorum. İki işaret arka arkaya gelmez. Bu mutlak değer olduğu için pozitif olarak çıktı. Buradaki eksiyle de eksiyi çarptım artı artı 8 de buradan geldi. Cevabı 16 olarak elde ediyoruz. Arkadaşlar karekök 9. Bak kökün derecesi 2 olduğu için diyoruz ki 9 hangi sayının karesidir arkadaşlar? 9 dediğim sayı 3'ün karesidir. Artı karekök içerisinde eksi 4'ün karesi.
Eksi karekök içerisinde eksi 5'in karesi yine aynı mantık. Kök dereceleriyle sayıların dereceleri aynı olduğu için bunlar dışarı çıkacak zaten. Sayının derecesi ile kökün derecesi birbirini götürür. Sadece dikkat edilmesi gereken pozitif olarak çıkacak. Bakın bu 3 zaten pozitif. Artı bakın eksi 4 bu pozitif olarak çıkacak. Yani artı 4 olarak çıkacak. Mutlak değer diye uzatmıyorum. Çünkü sayı net olarak biliniyor. Zaten yazabiliriz. Aradaki işareti yazdım eksi. 5 ne olarak çıkacak arkadaşlar dışarı? Çift kök olduğu için artı 5 olarak çıkacak. Yani artı 5 olarak parantez içerisinde yazayım. Şimdi işaretle çarpacağız. 3, 4 daha 7. 2 işaret arka arkaya geldiği için çarp eksi 5. 7'den 5 çıktı. 2 olarak cevabı elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar kök derecesi tek. Bakın sayının derecesiyle kökün derecesi aynı. Zaten bunlar dışarı çıkartıyor adam. Bunlar dışarı çıkacak şekilde vermiş. Bizden sadece istediği kökün derecesi çift olduğunda mutlak değerden çıkartıyor muyuz, çıkartmıyor muyuz onu ölçüyor adam. Yoksa sayılar kökten zaten kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Evet, kökün derecesi tek olduğu için bunu aynen yazacağız. 3 artı kök 11 aynen yazdım. Eksi, bakın bu kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer yazacağım. 3 eksi kök 11. Şimdi arkadaşlar mutlak değer içerisindeki sayı pozitif mi negatif mi onu tartışacağız. Bu bilinen bir sayıdır sonuçta. Pozitif ya da negatif olduğuna karar vereceğiz. Çıkartma işlemi var. Çıkartma işleminde arkadaşlar küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif olur. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa arkadaşlar pozitif olur. 3 mü büyük, kök 11 mi büyük, ona karar vereceksiniz arkadaşlar. Ha, köklü sayılar olursa şöyle yapın. Karesini alın mesela. 3'ün karesi nedir? 9'dur. Burada yazdım zaten. Kök 11'in karesi de karesini aldığım için kökten kurtulmuş olacağız. Yani amaç kökten kurtarırsak sayıyı daha rahat karar veririz. Kökten kurtulmak için de bunun karesini almam gerekiyordu. O yüzden bunun da ikisinin de karesini aldım. 9 mu büyük, 11 mi? 9 daha büyük, 11 daha büyük. Yani küçükten büyük çıktığı için negatif arkadaşlar. Mutlak değer için. 3 artı kök 11. Bakın eksi, aradaki işaret eksi yazdım. Şimdi bu parantez mutlak değerden kurtarıyorum. Şimdi mutlak değerden kurtardığım için işareti eksiyle çarpacağım. Negatif çünkü bakın. Eksi 3 artı kök 11 işaretlerini değiştirerek yazdım. Önündeki eksi tekrar dağıtıyorum içeri. 3 artı kök 11. Parantezi ortadan kaldırmam lazım. Parantezin önündeki işaretle çarpıyoruz. Eksi ile eksi çarptım artı 3. Eksi ile artı çarptım eksi kök 11 şeklinde geldi. Kök 11'ler birbirini götürdü. 3 3 tane oldu cevabımız. 6 oldu. Yine benzer mantıktaki sorulardan devam ediyoruz. Bakın kökün derecesiyle sayının derecesi çift birbirinden aynı. Zaten bunlar dışarı çıkacak. Önemli olan nasıl mutlak değerde çıkartıyoruz mu çıkartmıyor muyuz? Çift olduğu için mutlak değerde dışarı çıkacak. Mutlak değer A. Sayının derecesiyle kökün derecesi birbirine aynı. Bunlar birbirini götürdü. Eksi bu da mutlak değer B olarak çıktı. Zaten buradaki sayımız da mutlak değer içerisinde A eksi B şeklinde yazmış. Sıra nereye geldi? Mutlak değer içerisindeki sayılar pozitif mi negatif mi? Pozitifse aynen yaz, negatifse işaretini değiştir. A bakın burada sıfırdan küçük yani negatif. B sıfırdan büyük yani bu pozitif arkadaşlar. A'dan B çıkmış. Yani negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartıyoruz. Küçükten büyük çıktığı için o zaman arkadaşlar burası ne olmuş oldu? Negatif olmuş oldu. Negatifse bu işaret değiştirdi. Eksi A olarak çıktı. Eksi pozitifse aynen yazacağız B. Artı bu eksi aradaki işaret arkadaşlar. Artı negatif olduğu için bunların işaretini değiştireceğim. İki tane ifade olduğu için parantez kullanmak zorundayım. Eksi A artı B şeklinde yazdım. Devam ediyorum. Eksi A eksi B. Artı dağıtırsam zaten işaretleri yine aynı kalacak. Değişen bir şey olmayacak arkadaşlar. Evet gelelim. Eksi B artı B birbirini götürdü. A'ları toplarsam eksi A, 2A olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz.
Arkadaşlar çarpanlara ayırma bilgisine sahip olmamız gerekiyor burada. Tam kare açılımı var. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı. Yani bu ifademiz birinci neyin karesinden gelir? X'in, ikinci neyin karesinden gelir? Y'nin. X ile y'nin parantez kare. Aradaki işaret artı mı eksi mi ortadaki terim belirliyordu. Eksi olduğu için yani bu ifademiz x eksi y'nin parantez karesi arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazmamızı istemiş adam bizden. Artı burası zaten mutlak değer içerisinde x artı y. Şimdi şu kökten kurtulalım. Ondan sonra mutlak değerli işlemi birlikte hallederiz arkadaşlar. Sorun olmaz. Kare ile karekök birbirini götürdü. Bu ne olarak çıkıyor? Çift kuvvet olduğu için mutlak değer içerisine çıkarttık arkadaşlar. Artı mutlak değer içerisinde x artı y. Şimdi karar vereceğiz pozitiflik yani negatiflikle. X'ten y'ye çıkmış. Bakın küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. O zaman burası nedir arkadaşlar? Negatif. X'e y'yi toplamış. X'e negatif, y'de negatif. İki negatifin toplamı yine negatif olacak arkadaşlar. Negatif olduğu için işaretlerini değiştirerek yazıyorum. Eksi x işaretini değiştir artı y. Negatif olduğu için işaretlerini değiştirerek yazıyorum. Eksi x işaretini değiştir eksi y arkadaşlar. Bakın burada eksi y artı y birbirini götürür topladığımız zaman da eksi 2x olarak elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki soru diyor ki ifadesi gerçek bir sayı olduğuna göre, yani gerçek bir sayı olması demek tanımlı olması demek arkadaşlar. Tanımlı ya da tanımsızlığı ne yapıyorduk? Bakın sayı tekrar tam görünmüyor herhalde. Bunu ben o yüzden tekrar yazacağım sonra x eksi 2 artı işte 8. dereceden kök içerisinde bu 8 arkadaşlar. 16 eksi 3x artı küp kök içerisinde x eksi 5. Köklü ifadelerin tanımlı ya da tanımsız olma durumu neydi arkadaşlar? Çift dereceli köklerde kökün içerisinin pozitif olması gerekiyor. Tanımlı olması için 0 eşit ve sıfırdan büyük olması gerekiyor. Negatif olamaz. Bakın çiftlerde sıkıntı var. Kökün derecesi çift, kökün derecesi çift. Tek teklerde sıkıntı yok arkadaşlar. O her zaman tanımlıdır. Sadece çiftler için şart var. Şartımız ne? Kökün içerisindeki bu sayının arkadaşlar 0 eşit ve sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani bu durumda x 2 eşit 2'den büyük olması lazım. Kökün derecesi çift. Kökün içerisindeki bu sayının 0'a eşit ve sıfırdan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. X'i yalnız bırakıyorum. 3x'i diğer tarafa gönderdim. X hala yalnız değil. 16 bölü 3. Yani x dediğimiz sayının 16 bölü 3'ten küçük olması gerekiyormuş. X ne olacak arkadaşlar? X dediğimiz ifade 2 eşit 2'den büyük olması gerektiğini, 16 bölü 3'e eşit, 16 bölü 3'ten de küçük. 16 3'e bölersek arkadaşlar yaklaşık 5,1 sayı olmuş oluyor. O zaman x ne olur? 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur arkadaşlar. X'in alabileceği farklı tam sayı değerlerimiz de bunlar. Arkadaşlar yine benzer mantıkta sorumu bakalım. Farklı sorular. Evet, farklı soru tarzları arkadaşlar. Dördüncü derecenin kök içerisinde a eksi 4b mutlak değer içerisinde b eksi 3 c eksi 2'nin parantez karesi 0, toplamları sıfırmış arkadaşlar bunların toplamları. A, B, C nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hangi sayıları toplarsak 0 olur? Önce buna bir karar verelim arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar 0 ile 0'ı toplarsanız 0 olur. Birinci durum bu. İkinci durumda arkadaşlar pozitif bir sayıyla negatif. Aynı sayının ters işaretlisini toplarsak, yani mesela artı 2 ile işte eksi 2 toplarsak sonuç 0 olabilir. O zaman 1'in artı 1'in eksi. Bakıyorum buralardan eksi gelme durumu var mı?
Arkadaşlar bu mutlak değer olduğu için eksi gelemez. Çift kuvvet olduğu için eksi gelemez. Kökün derecesi çift olduğu için eksi gelemez. Eksi gelmeyecekse o zaman ne olacak arkadaşlar? Yani ikinci madde geçersiz. O zaman her birinin ne olması gerekiyor o zaman? 0 olması lazım. Yani başlıyorum. C eksi 2 dediğimiz ifade 0 olmalı. Arkadaşlar bu durumda C ne oldu? 2. B eksi 3 dediğimiz ifade 0 olmalı. B ne oldu arkadaşlar o zaman? 3. A eksi 4B dediğimiz ifade 0 olabilir. A dediğimiz ifade ne oldu arkadaşlar o zaman? 4B. B dediğimiz 3'tü. 4 çarpı 3 yani 12 oldu arkadaşlar. Bize neyi soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. A 12, B'yi 3, C'yi de 2 olarak bulduk. Toplarsak 15, 17 olarak cevabımızı elde ettik arkadaşlar. Eşitliğinde A'nın alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar A'nın alacağı en küçük değer derken A eşitliğinde bilinmeyenleri mümkün olduğu kadar küçük yapmamız lazım arkadaşlar. Mesela bilinmeyen burada x. X en küçük ne yapabilirim? Arkadaşlar karesi olduğu için yani eksi sonsuza kadar gidebilir miyim? Karesi olduğu için eksiler değer almaz. O zaman en küçük ne olur bu? Karesi olduğu için 0 olabilir arkadaşlar. Aynı şekilde bakın bilinmeyen burada. Bunlar ne yapabilirim en küçük? Yine çift kuvvet olduğu için negatif olamaz. En küçük 0 olur o zaman. Yine çift kuvvet olduğu için negatif olamaz. Yine 0 olur. O zaman başlıyorum. 9 eksi z dediğimiz ifadenin 0 olması lazım. Z 9 geldi arkadaşlar. Y eksi x dediğimiz ifadenin 0 olması lazım. Y eşittir x geldi. Buraya geliyorum. X dediğimiz ifadenin 0 olması lazım. Y ile x birbirine eşit zaten. O zaman y'nin ne olduğunu öğrendik. 0. Burada x, y, z sorsaydı bunlar da arkadaşlar. A nedir diye soruyor. A arkadaşlar bakın 0 olacak dedik bu. Kök 4 olduk kaldı. İşte bu bilinmeyen 0 olacak dedik. Buradan 9 geldi arkadaşlar. 9 kaldı. Buradaki değişkenin bulunduğu ifade 0 olacak en küçük dedik. Burada ne kaldı? 49 kaldı. 4 2 olarak 9 3 olarak 49'a 7 olarak çıktı. Topladığımızda ne oldu arkadaşlar? 12 olacak. Düzeltiyorum, 12 olacak. 2'nin karesi olduğu için 4 2 olarak çıktı. 9 3'ün karesi olduğu için 3 olarak çıktı. 49 da 7'nin karesi olduğu için 7 olarak dışarı çıkmış oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki sorumuzdan devam ediyoruz. Peki burada ne yapacağız derseniz kök içerisinde ne var arkadaşlar? Kökün içerisinde toplam. Önce bu toplama işlemlerini yapacağız. Kesirli sayılarda toplama ne yapıyoruz? Payda işlememiz lazım. Bunları toplayalım. Bakın nasıl yapıyorduk? 9 kere 1 9, 7 daha 16. 16 bölü 9 oldu arkadaşlar. Toplama işlemini yaptım. Artı 9 kere 3 27 eksi 2. 27'den 2 çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? 25. Payda ne oldu arkadaşlar? 9 oldu. 16 dışarı 4 olarak çıktı. 9 3'ün karesi olduğu için 3. Karekök dışına çıkartıyoruz arkadaşlar. 5 25 5'in karesi olduğu için 5 olarak çıktı. 9 3'ün karesi olduğu için 3 olarak çıktı. Rasyonel sayılarda toplama. Toplayalım o zaman arkadaşlar. Paydalar eşit. Topladığım zaman 9 bölü 3 oldu. 4 ile 5'i topladım 9. Tek payda da yazdık 3. 9 3'e böldüğümüzde cevabı ne olarak elde ettik arkadaşlar? 3.
Şimdi dördüncü dereceden kök içerisinde arkadaşlar. Önce şu ondalık kesirden kurtulalım isterseniz. Nasıl yazıyoruz? 81 çarpı virgülden sonra kaç tane sayı var? 4. 10 üzeri, bakın virgülden sonra arkadaşlar sayı olsun ne diyorduk? Eksi 4 olarak yazıyoruz. Yani 81'in sağında olsaydı arkadaşlar burada 4 tane 0 artı 4 olarak yazacaktık. Virgülden sonra sayı olduğu için virgülden sonra kaç tane sayı varsa onun kuvvetini onu yazıyoruz arkadaşlar. Eksi 4. 3 tane sayı olsa da 10 üzeri eksi 3 şeklinde ifade ediyoruz. Çarpı küp kök içerisinde bakın sayıyı aynen yazıyoruz. 125. Virgülden sonra kaç tane sayı var? 3. Çarpı 10 üzeri eksi 3. Niye böyle yazıyoruz? Tekrar açıklamak gerek duyarsak arkadaşlar. Bu sayımız nedir? 125. Böyle virgülden sonra kaç tane sayı var? 3. 3 tane olduğu için paydaya 1000 yazıyoruz. 1'in yanına 3 tane 0 atıyoruz. 125 1000'i 10'un üzeri 3 olarak yazıyoruz. Üslü sayılarda yukarı çıkartırsam sayı ne oluyordu arkadaşlar? Kuvvet işaret değiştiriyordu. Eksi 3 olarak yukarı çıkartıyorduk hatırlarsanız. Burada direkt yazılışında bu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar 81 neyin dördüncü kuvvetinden geliyor? Bakın kök dışına çıkartacağım ya, herhangi bir sayının dördüncü kuvveti mi? Evet, 3'ün dördüncü kuvveti. 10 üzeri eksi 4. Gelelim. Küp kök içerisinde olduğu için 125 herhangi bir sayının küpü mü? Evet, 5'in küpü arkadaşlar. Onu da 5'in küpü olarak yazdım. Eksi 3 şeklinde yazalım yanında da. Şimdi kök dışına çıkartmaya başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Çarpma olduğu için tek tek düşünerek çıkartacağız. Sayının derecesini kökün derecesine böldüm. 3 üzeri 4 bölü 4 3 üzeri 1 oldu. Çarpı 10 üzeri eksi 4'ü 4'e böldüm. Eksi 1 çarpı 5 üzeri 3'ü 3'e böldüm 1. Yazmaya gerek yok arkadaşlar. Çarpı 10 üzeri eksi 3'ü 3'e böldüm. Eksi 1 oldu arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemini yapıyoruz. 3 ile 5'i çarptım. 15 çarpı 10 üzeri eksi 1 10 üzeri eksi 1. Tabanlar aynısı, üstler ne yapılıyor? Toplan arkadaşlar 10 üzeri eksi 2. Tamam, şimdi bunu tekrar ondalık kesir olarak yazmamızı istiyor. 10 üzeri eksi 2, yani virgülden sonra 2 tane sayı olması gerekiyor o zaman. 15'i yazdım arkadaşlar. Bakın sayıyı yaz. Virgülden sonra 2 sayı olacağı için virgül nereye gelmek zorunda? Buraya 0,15 olarak cevaba ulaşmış oluyoruz. Bakın yine aynı mantık. Sayının derecesiyle kökün derecesi birbirine aynı olduğu için bu dışarı çıkacak arkadaşlar. Ama çift kuvvet olduğu için mutlak değerde. Kök 3 eksi 2. Bakın bu mutlak değerde çıkıyor. Artı sayının derecesiyle kökün derecesi aynı. Bunlar birbirini götürecek bu küpler. Bu dışarı çıkacak. Yalnız bu tek olduğu için arkadaşlar, kuvvet tek olduğu için bu mutlak değil değil. Bu olduğu gibi çıkacak. Kök 3 eksi 2 mutlak değer kullanmıyorsunuz burada. Bu çift olduğu için mutlak değer. Buna dikkat ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Yoksa sayılar zaten kökten kurtaracak şekilde vermiş. Şimdi arkadaşlar mutlak değer içerisindeki sayının pozitif ya da negatif olduğunu tartışmamız lazım. Köklü sayı varsa kökten kurtarmak için ne yapıyoruz? Karesini alıyoruz. Kök 3'ün karesi 3. Bakın karesini aldım. 2'nin karesi 4. 3'ten 4 çıkmış. Yani küçükten büyük çıktığı için nedir arkadaşlar? Negatiftir o zaman buradaki sayımız. Negatif olduğu için nasıl çıkacak? İşaret değiştirip. Bak kök 3'ün işaretini değiştirdim. Eksi kök 3. 2'nin işareti değiştirdim. Artı 2. Artı kök 3 eksi 2 arkadaşlar. Kök 3'ler ve 2'ler burada birbirini götürüyor. Cevap ne oldu? 0 arkadaşlar.